Nerede kaldı bu abim ya? Sabahtan beri bekliyorum valla. Tarla içinden mi yoksa kaytardı? Neyse neyse telefondan arayayım şunu bir.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Neredesin sen?
Heh. Ya ekmek almaya gittim. Pideci kapanmış ya. Yerine silahçı açmışlar.
Ya bana ne ya pideciden? Bugün çalışacağız çalışacağız.
Al bunu. Ekmeği sen alacaksın Sakar bugün. Her gün ben alıyorum.
Of abi tamam alacağım ya. Şu tarla işini bir bitirelim. Sabahtan beri seni bekliyorum şu tarla işini bitirmek için.
Tamam Sakar, alt tarafı patates toplayacağız. Ne var bunda ya? İşin gücün var ya. Ben bir iş yapmayınca abi sen bir şey yapmıyorsun. Sen şunu yapmıyorsun. Ne bu ya?
Bunları satıyoruz bunları satıyoruz. Ne yapacağız? Parayı nereden kazanacağız?
Patates yiye yiye artık var ya. Kafan patatese benzedi senin ya. Kafana bak bakayım neye benziyor.
Bakalım. Ana benim kafam niye büyüdü abi?
Kafan patatese benziyor çünkü.
<laughs> Yalan atma be.
Gülüşe bak şunun ya. Vallahi patates oldu. Çıkar kaskını.
Allah.
Kaskını çıkar.
Tamam çıkartıyorum çıkartıyorum. Ee, ee.
Gel şimdi. Arkadaşlar bakın. Sakar'ın kafası mı patatese benziyor?
Ee.
Patates mi patatese benziyor? Bakın.
Aha. Lan sen bana ne diyorsun lan? Ağzını burnunu kırarım.
<laughs> Patates kafalı Sakar. Kafana patates atarım bak.
Ya tamam ya patates tamam ya Allah Allah.
Tut tut tut. Hop. <gasps> Sakar.
Al lan.
Oha. Bak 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 şu duvara bak.
Heh.
Hop.
Nereye gitti lan?
Bak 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 bak. Hop.
Lan para gidiyor para gidiyor para gidiyor para gidiyor.
Duvara çarpıyor geri geliyor. <laughs> Tamam tamamdır.
Patatesleri al.
Ben ekeyim hemen şunları tarlaya, sonra gidelim.
Tamam. Tamam abi. Hadi eve gidelim de şunları bir güzel satalım. Mahmut'a satacağız biliyorsun değil mi?
Mahmut kaç liraya alacakmış?
Vallahi abi hepsine bir T L veririm diyor.
Hepsine bir T L mi? Tanesi bir T L mi?
He.
Olur. Sende kaç tane var? Bende... Hı.
Vallahi bende bir altmış dörtlük elli yedilik var. Ee, sandıkta da bir altmış dörtlük var. Bir iki altmış dörtlük elli yedilik var bende.
Güzel. Sakar al benden sana hediye. <laughs> Tuh.
Lan zehirli lan o zehirli lan bu.
<laughs>
<laughs> Uy uy uy. Aç şunları aç. Neyse.
Oha.
Aha abi. Beni arıyorlar beni arıyorlar.
Kim arıyor lan seni?
Bilmiyorum. Al baksana bir.
Ver bakalım bir. Kim arıyor seni? Şifren ne? Şifreni söyle.
yüz yirmi beş yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş yüz yirmi beş. Alo buyurun.
Anne merhaba.
Lan Sakar Mahmut arıyormuş ya. Dur sessiz ol. Efendim Mahmut.
Anne las patatesleri getirmedi Sakar.
Tamam getireceğiz patatesleri, sabret ya. Neredesin sen?
Anne la sence nerede olabilirim?
Bilmiyorum, Sakar biliyor mu yerini?
Anne he la Sakar biliyor.
İyi tamam hadi kapat geliyoruz.
Anne hadi kapat la.
Kapat. Mahmut bir şey soracağım.
Anne sor la.
Sen Vodafone musun Turkcell misin?
Anne Vodafone'um la.
Sakar'ınkini biliyor musun?
Ne?
Bimcell.
O ne la?
Bim'den almış bilmiyorum, hadi kapat bay bay. <laughs> Fakir şeyi.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Ne dalga geçiyorsun lan? Ne dalga geçiyorsun lan?
Al Sakar. <laughs> Ya Sakar.
Ağzını.
<laughs> Ne var ya Allah Allah.
Valla kafana telefonu fırlatırım ha. Bak Nokia otuz üç onu zaten.
<laughs> Arkadaşlar Sakar Bimcell kullanıyor.
Allah'ım ya. Hadi gel ya hadi gel. Mahmut'un yanına gidiyoruz.
<laughs>
Mahmut neredeydi? Burada mıydı? Ha yok Mahmut şuradaydı. Aha orada duruyor. Bak bak burada duruyor.
Aha lan yolun ortasında bekliyor bir de bizi ya.
Burada burada burada. Lan Mahmut. Patatesleri Getirdik.
Hani iyi yaptınız la. Alın verin bakalım bana patatesleri, ben de size parayı vereyim.
Al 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 atıyorum hepsini al.
Heh.
Bak hepsi burada.
Al bakalım şunu kullan.
Allah Mahmut pardon sana vurdum.
Hani al bakalım paranızı. Anne bu sefer bu kadar var, bu size yeter.
Aha abi do dolar verdi lan.
Sakar ne kadar verdi?
Dolar verdi.
Oo, tamam Mahmut görüşürüz, biz yarın yine getiririz sana patates.
Hani görüşürüz de kendinize iyi bakın.
Sen de bay bay. Sakar yürü Sakar yürü Sakar yürü.
Hadi eve gidelim, hadi eve gidelim.
Arkadaşlar şu Mahmut'a bakın, bize dolar veriyor patates verince. Artık zengin olacağız.
Allah neyse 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 eve gidelim.
<laughs>
Abi evin kapısı açık.
Kapısı mı açık? Sen, sensin sen örtmeyi unutuyorsun ha.
Ben açmadım ya, Allah Allah, sen örtmeyi unutuyorsun. En son sen geldin.
Ana. <gasps> Bir dakika, eve biri mi girdi yoksa?
Bir dakika lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şey yok, tamamdır. Ee, hemen kısa bakmam lazım. Burada bir şey yok. Aa.
Lan Sakar biri ateş ediyor.
Abi ben görünmez miyim lan?
Bilmiyorum, biri ateş ediyor.
Kim ateş ediyor?
Bilmiyorum.
Aa, telefondan arıyorlar beni.
Aha. Sakar biri ateş ediyor.
Lan kim ediyor lan, ne oluyor?
Bilmiyorum. Ne oluyor lan bu köyde?
Dur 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 telefondan bir arayayım bakalım. Ee, kim o? Alo?
Ha yavrum, Ma- benim Mahmut Mahmut. Mahmut amcan.
Aa Mahmut amca. Abi Mahmut amca aradı.
Ver bakayım bana.
Al al al.
Mahmut amca ölmedi mi ya? Alo Mahmut amca.
Ha ne oldu yavrum?
Amca sen ölmedin mi ya?
Yok ben ölmedim, niye ölem?
Biz seni gömdük ya.
Lan yok.
Lahmacunu da yedik hatta.
Yalan atma lan, ölmedim ben.
He, karıştırdım o zaman. Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ha ben sizin köydeyim. Sizin köyde güzel bir şey buldum. Buraya gelin. Satıyorum valla.
Nerede buldun?
Anne valla mezarlık var, oraya gelin.
Mezarlık mı? Bir dakika Ahmet amca. Sakar mezarlık nerede köyde?
Abi buradan gidiyoruz şöyle sola. Sağa dönüyoruz, orada mezarlık.
Tamam. Geliyoruz Ahmet amca, kapat telefonu.
Hadi gelin bekliyorum, hadi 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 zaman yok, hadi orada bekliyorum.
Hadi bay bay. Tamam. Tamam hadi bay bay.
Aha orada lan abi.
Al bakayım şunu. Nerede?
Aa.
Oha! Sakar bunun ismi Ahmet miydi Mahmut muydu ya? Ben yanlış söyledim galiba.
Abi Mahmut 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 amca.
Ben Ahmet dedim ya.
Ahmet abi ya.
Ahmet amca dedim ben. Ne bileyim ben, aklıma öyle geldi. Allah Allah.
Neyse tamam. Bu ne lan böyle? Satılık yeraltı köy.
Mahmut amca bu ne böyle?
Yeraltı köy yavrum, ne olabilir, kör müsün Allah Allah.
Amca saçmalama, yerin altında hiçbir şey yok. Gözünü seveyim. Ne köyünden bahsediyorsun sen? Bomboş arazi bura.
Ana sen bana parayı ver, ben sana göstereceğim köyü. Vallahi paramı verin yoksa ağzınızı burnunuzu kırarım.
Tamam tamam dur sakin ol. Kaça satıyorsun köyü?
Ana vallahi altmış dört dolara satıyorum.
Oo çok Mahmut amca, hadi görüşürüz.
Ben veriyorum veriyorum ben veriyorum.
Sakar yürü gidelim Sakar. Hayır çok pahalı ya. Mahmut amca altmış dört dolar olmaz.
Ama köy diyor abi, köy diyor, köy diyor.
Ya Sakar köy olsun istediği kadar olsun altmış dört dolar ne kadar yapıyor biliyor musun?
Abi köyü satarsak üç katını alırız.
Ya hani köy Sakar, görmüyor musun? Burası köy değil değil.
Ya göstereceğim diyor, göstereceğim diyor.
İyi Mahmut amca. Tamam alıyoruz.
Tamam o zaman. O demin bastığın yere sağ tıkla.
Nereye ya?
Oraya.
Amca nereye sağ tıklayacağım, gözünü seveyim. Sakar şu adam parasını verdi, alak şu köyü ya.
Tamam al bakalım, köy nerede?
Lan demin bastığın yerde sağ tıkla diyorum yere.
Tamam mı tıklayayım?
Tıkla bakalım abi.
Tıklıyorum.
Aa, aa bu ne lan böyle?
<gasps> Şu köye bak lan. Kapısını nasıl yapmış bu adam?
Manyak lan sen, manyak mısın Mahmut amca, ne yapıyorsun sen ya?
Ben yaparım yavrum, ben bayağıdır bununla uğraşıyorum.
Valla ben de diyorum bu mezarlık niye var?
Mahmut amca çok sağ ol, teşekkür ederim. Siz mezarlığa bakın, ben köyüme gidiyorum. Allah yeni köyüm.
Abi köye bak lan, iki katlı bunlar, normalde bir katlı oluyor.
Çok güzel. Şuraya bak. Harbiden köydekiler iki katlıymış, şuna bak.
Anne merhaba, hoş geldiniz köye.
Allah ejderha kafası var. Hoş bulduk. Sen mi konuştun lan?
Anne hele ben Suriyeli.
Belli zaten, baksana şu tipine. Suriyeli'ye benziyor Sakar bu.
Ağzını burnunu kıran Suriyelileri sevmem ben.
Anne vurma la.
Gel lan buraya. Sakar bunu ne yapayım?
Abi çöpe at. <laughs>
Tamam ben bunu çöpe atmaya gidiyorum. Gel bakayım buraya, çöpe götürüyorum seni.
Tamam hadi git çöpe at. Şöyle bakalım.
Gel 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 gel. Hop çöptesin. Bay bay.
Abi gel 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 gel.
Sakar burası çok güzel lan. Şuraya bak.
Abi bu ev niye böyle? Bak hele çatıya.
Bilmiyorum. Ev bayağı güzel. İçinde de köylü oturuyor bir tane. Yukarı kata çıkıyor.
Yukarı bak.
Anne hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk. Aha burada gizli bir yer var. Sakar sandık koymuş buraya.
Aç bunu, aç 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 aç.
Açtım direkt kırdım lan ben demiri. Oha silahlara bak.
Nasıl kırdın ya?
Bilmiyorum, elim çok güçlü bugün.
Oha! Ağzını burnunu kırarım. Eller havaya, donlar aşağı.
Dur, dur bir dakika dur. Bak bir şey diyeceğim, bir dakika dur. Şimdi Sakar sen o silahı eline aldın ya.
He?
Ee, ben düşünüyorum şimdi ne yapabilirim. Ee, üçten geri say Sakar.
He, üç, iki,
üç, iki, bir, sıfır.
bir. Nereye gidiyorsun lan buraya?
Allah kaçın kaçın kaçın, kafa yedi manyak.
<laughs> Tamam tamam vurmayacağım, gel gel. <laughs>
Beni bulursan sıkarsın.
Ağzına. Aha.
<laughs> Allah.
<laughs>
Sen kime sıkıyorsun lan? Allah mermim bitti. Tamam dur dur dur, saklambaç oynamak istemiyorum.
Tamam tamam. Tamam ya hadi gel gel gel. Şu evlere de bak abi, daha çok ev var ya.
Vallahi Sakar şu aşağıda bir yer var.
Ne var?
Ana rampa yapmışlar lan, rampaya bak.
Ana buradaki zengin evler galiba.
Oho. Hop.
Anne merhaba.
Oho. Şuna bak Sakar Sakar Sakar.
Ağzına ağzına.
Kim var orada?
Valla Mahmut var yine. Mahmut öldürdüm onu.
Oha. İtem düştü içinden. Aldım hemen.
Ne düştü?
<gasps> Şuna bak. Bununla bir tane vursam sana ne olur acaba?
Vur bakayım. Allah! Sekiz kalbim gitti lan.
<laughs> Gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Kaçın. Ağzına.
Allah. Tamam dur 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 dur.
Tamam tamam tamam. Abi yeter ya. Bana vurma ya. Bana Ne vuruyorsun?
Gel bakayım buraya. Seni götüreceğim buradan. Götüreyim mi seni?
Lan beni götürme. Ananı öyle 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 öyle.
İyi tamam, seni bırakıyorum. O bir tane Suriyeli vardı. Gel lan buraya. Hop. Seni götüreceğim.
Anne merhaba, ben Suriyeli.
Sakar ben bunu çöpe attım. Geri gelmiş bu.
<laughs>
La oğlum ne yapıyorsun burada?
Lan ben seni çöpe atmadım mı lan? Nasıl geri geldi? Oha. Sakar başka bir keko köylü var burada.
Abi ya boş ver hadi gel ya. Şunlara girelim.
Tamam dur bekle. Heh geldim.
Bunda ne var lan?
Kim var burada?
Aha. İki. Aha abi burada sandık var, sandık var.
Ana ne var lan burada? <gasps> Oha sandığa bak.
Aha.
El bombalı. Allah şunları al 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 al.
Abi aklıma bir şey geldi.
Bunları da ben alayım.
Dur gel gel gel. Takip et beni, takip et beni, takip et beni.
Geliyorum. Ne yapıyorsun lan manyak?
<laughs> Hepsini öldürdüm.
Bayağı komik Sakar ha.
Ee?
Sıra bende o zaman, çekil.
Hadi bakalım at bana.
Hop.
Aha.
Ölür mü ki o?
Anne merhaba ben. Anne bu ne lan böyle oyuncak gibi. Ay.
Al işte Sakar. Köylü manyak oldu. Öldü bak.
Abi bu ne lan böyle baltalı kazmalı bir şey?
Oo ben bunu biliyorum. Bu var ya hem ağacı kırıyor hem de yerde böyle toprağa kaş- eşiyor. Çok güzel bir şey bu, kalsın sende.
Lan yürü git lan, öyle bir şey mi olur Allah Allah.
Sen benimle akıllı konuş valla köyü uç bak köyü havaya uçururum ha.
Tamam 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 yapma yapma yapma. Gel gel gel.
Akıllı ol, akıllı ol.
Tamam tamam abi tamam.
Tamam hadi gidelim yürü.
İkinci, ikinci eve gidelim, ikinci eve gidelim.
Aç aç kapıyı aç.
Aha. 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 Gel.
<laughs> Hayır.
Aha.
Oo Allah. Dur dur dur.
Aha.
Blok atıyor bana.
Gel lan. Al sana. Gel oraya.
Çıldırdı arkadaşlar, kafayı yedi.
Gel oraya.
Sakar sana göre kılıç buldum. Dur dur dur, sakin ol. Sakin ol. Allah kafam kafam. Of kafam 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 kafam.
Tamam tamam tamam. Al al al. Al sen de kullan al.
Ver bakayım şunu bana. Al sen de bu kılıcı kullan. Bak gel buraya. Gel buraya gel. Kafana blok atacağım. Gel buraya. Neredesin? Gel lan buraya. Bak kaçıyor hala ya. Yiyorsa çık dışarıya. Kafana blok atacağım bir kere. Gel bir.
Allah kaç.
Arkadaşlar bakın benimle oyun oynuyor ya. Keltoş'a bakın siz.
Abi beni yakalayamaz ki. Abi beni yakalayamaz ki.
Seni niye yakalayayım ya? İşim yok seninle.
Tamam hadi gel ya. Üçüncü eve de girelim. Gel gel. İki tane daha yok kaldı. Allah.
Gel buraya bir tane vurayım sana.
Ağzına Allah.
Hop.
Dört, dört kalbim gitti.
Nasılmış?
Allah yapma yapma.
Gel lan buraya.
Anne blok geliyor lan havadan. Allah deprem oluyor.
Gel buraya gel, kafana vuracağım seni köylü. Neyse şöyle parkur yapalım arkadaşlar.
Abi sıra üçüncü evde, gel gel.
Hop. Tamam dur geliyorum.
Aha burada bir tane daha.
Şuraya çıkayım şimdi.
Aha. Abi bir tane daha yer buldum. Aha şimdi ağzına vurdum seni.
<gasps> Allah. Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir şeye dönüştü. Hop. Oha. Sakar.
He?
Merhaba. Neredesin?
Abi gel gel gel. Eşyalara bak.
Sakar havaya bak.
Lan ne yapıyorsun orada?
<laughs> Kafana blok atıyor buradan.
Bir dakika.
Hop.
Dur geliyorum yanına. Allah el bombası attı. Hayır hayır.
<laughs>
Tamam al bunu benden.
Tamam. Işınlanabiliyor mu?
Evet.
Nasıl?
Basbayağı sağ tıkla ışınlan.
Işınlanamıyorum ben.
Basılı tut.
Tuttum.
Sen yapamıyorsun. Ver bakayım bir.
Niye olmuyor?
<laughs> Sen yapamazsın Sakar. Bunun mermisi bitti ya. Baksana şu silah.
Ya ben ışınlanamıyorum ya.
Allah.
Ben ışınlanmak istiyorum.
Oo, bu ne böyle? Allah.
Allah.
Ana. Patladı lan elimde.
Abi bir şey diyeceğim. Çıksana oradan.
Tamam. Ne oluyor lan? <gasps> Allah.
<laughs>
Sakar bayağı komik ha. Bana bak şu köyü satın alalım artık.
Abi aldık zaten.
Tamamıyla alalım. Tamamıyla alalım. Tamamıyla hepsini. Ben elmas kırmaya başlayacağım.
Tamam. Burada ne var? Aa burada bir şey yok. Buraya da bakalım. Abi gel gel, zengin olduk lan, zengin olduk. Gel bak lan.
Nasıl zengin olduk?
Ana elmaslara bak.
Bakayım.
Uy.
Oha! Paraya bak. Lan bu ulan bu adam var ya kafayı yemiş ya. Bütün paraları biz aldık. Adamın haberi yok.
Kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Yaklan yaklan.
Hayır. Hayır. Kapatma kapıyı. Allah ben gidiyorum.
Puh. Gel buraya.
Ben buradan gidiyorum.
Gel buraya. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Ben abi öldüreceğim. Abi.
Hayır!
Gel buraya. Allah ağzını öldürdük kırarım. Gel bakalım buraya. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Allah öldüm. Kendinize iyi bakın.
<laughs> İşte böyle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Gel lan buraya. Şimdi, şimdi öldürdüm seni. Neredesin abi?
Neredesin sen Keltoş? Köydeyim.
Geliyor. Şöyle.
Bakayım.
Şöyle.
<gasps> Allah! Hayır, el bombası attı.
Boom.
Bir şey olmadı ki.
Bay bay arkadaşlar.
Babacım uyan babacım babacım babacım.
Ne oluyor lan? Niye uyanıyorum ben yine? Neredeyim lan ben? Niye ben burada uyuyakalmışım böyle? Neden yatağım benim burada?
Bir tanem.
Efendim aşkım ne oldu? Niye gel? Lan aşkım ben neden yanınıza gelemiyorum?
Bir tanem bugün bildiğin gibi kavga etmiştik biz.
Eee kavga ettik, ne oldu? Niye yanınıza gelemiyorum? Kapıyı açın lan. Burada ne var böyle? Dışarı çıkıp girebilir miyim acaba? Bir dakika. Böyle gireyim bir. Allah Allah. Neden giremiyorum?
Bir tanem aramıza bir tane blok attım ben yani boşluk attım. Görünmez blok var orada. Artık yarı yarıya yaşayacağız. Bütün yemekleri biz aldık.
Evet baba, yemekleri biz aldık ya.
Oğlum ne yaptınız ya? Ben de yiyeceğim.
Bilmiyorum bir tanem valla istediğini yiyebilirsin. Orada hayatta kalmaya çalışacaksın yirmi dört saat boyunca. Biz de böyle yaşayacağız.
Oğlum beni sattın deme.
Evet baba, sattım. Annemde çok yemek var.
Ee oğlum ben de sana yemek bulurdum.
Yemeğin yok ki baba, senin sadece mutfağın var.
Ne? Mutfağım mı var? Ana bu kim lan?
Anne merhaba, ben Mahmut.
Lan Mahmut senin ne işin var burada?
Anne seni satmadım la, ben gitti oğlum seni sattı la valla. Tek başına kalıyordun.
İyi lan adamsın lan Mahmut adamsın. Bekle lan burada Yemek yiyecek bir şey bulabiliriz belki.
Ana hiçbir şey yok Sakar la.
Nasıl yok ya? Bekle dur. Aşkım bana bir tane yemek ver oradan ya, alamıyoruz da.
Vermem, bana ne bana ne bana ne. Kendi hayatınızın çaresine bakın Allah Allah. Biz burada iyiyiz yani.
Evet babacığım iyiyiz yani, bırak bizi.
Göreceksiniz göreceksiniz. Sizin işiniz düşecek bana. O yemekler bir gün bitecek.
Ee, biter biter.
Aynen aynen aşkım aynen. Şöyle arkadaşlar şu camı da kırayım da bari. Geri taktırım zaten. Acaba girebiliyor muyum buradan? Uf, burayı da kapatmış.
<laughs> Giyebileceğini mi zannettin oradan?
Evet gireceğimi zannettim. Ne yapayım? Allah Allah. Of ya, ne yapacağız Mahmut?
Ana bilmiyorum la, araya boşluk katmış, giremiyorum ben de yanlarla la.
Tamam Mahmut tamam. Bizim bir türlü burada açlıktan ölmememiz lazım. Ne yapacağım arkadaşlar ya? Garajdan dışarı çıkabiliyoruz. He, buradan gidebiliyor muyum ya? Deneyeceğim. Yok arkadaşlar yok. Ortaya şöyle bir çizgi atmışlar. O zaman arkadaşlar burası bomboş. Aynen burası boş. Burası bizim yerimiz olduğu için ne yapabiliriz ne yapabiliriz düşünmemiz lazım.
Ana la senin arabayı satak da gidip yemek alak la valla.
Olmaz Mahmut ya, bu benim arabam çok önemli. Çünkü bu arabayla yiyecek almaya gidebiliriz.
Anneciğim bundan ne düşünüyor böyle ya?
Oğlum kötü bir şey düşünüyor Arda. Boş versen onlar, yemekleri yok onların.
Eee yemeklerim yok. Bekleyin siz. Şuradaki dolaplara bir bakalım bakalım arkadaşlar neler var. Şunlara bakayım. Aha lan Mahmut simit var.
Ana yemek var la işte.
Eee yemek var. Hemen şu yemekleri alalım arkadaşlar. Oh tamamdır arkadaşlar, burada simitler dolu. Başka bir şey var mı? Odunlar da var. Bu odunlar da ihtiyacımız yarar. Lan aşkım odunları mı bıraktın gittin buraya?
Evet odunları bıraktım. Ne olmuş yani?
Ee, göreceksiniz lan siz. Hepiniz aç kalacaksınız. Başka yemek kaynağınız yok sizin.
Senin hiç yok.
Aynen aşkım aynen, göreceksin sen.
Baba ben senin yanına gelmek istiyorum.
Artık onu kaybettin oğlum. Seninle de görüşeceğim ben.
Of ya, keşke anne senin yanına gelmeseydim.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Yemek bizi zaten, bir şey olmaz sana.
Ee, görürsünüz.
Ana Sakar ne yapacağız?
Aklımda güzel bir plan var Mahmut. Şimdi bu elimizdeki simitler var ya.
Ana he.
Dolapta daha fazla varsa simitçi dükkanı açacağız. Simitçi dükkanı açtıktan sonra tabii ki de zengin olacağız.
Ana ne kadara satabiliriz lan simitli, dört liraya anca satarız.
beş liraya satacağız Mahmut, beş liraya.
Hani almazlar Sakar vallahi, bizim köyü tanıyorum la ben.
Alacaklar. Simiti taze diyeceğiz, aldıracağız. Hemen arkadaşlar bakalım. Aha burada da simitlerimiz var. Tamamdır. Buralara bakalım. Burada odunlar, burada odunlar. Aha burada da biraz simit. Tamamdır. Elimizde çok fazla simitimiz var. Bunları taze bir şekilde sattıkları hemen şunları dolaba koyuyorum ben Mahmut. Bunlar burada kalsın. Hem de bayatlamamış olur, hem de güzel güzel yenir. Anladın mı?
Ana anladım, iyi fikir la vallahi Sakar, sen çok akıllısın ha.
Tabi akıllıyım, tabi akıllıyım. Ama ilk önce dükkanın yerini yapmamız lazım Mahmut. O yüzden biraz malzeme ihtiyacımız var. Buradakileri alacağım ve kendimize güzel bir dükkan yeri yapacağım. Hemen arkadaşlar şunları da alalım. Bunlar da ihtiyacımız yarayacak çünkü. Hemen şunları da alayım. Of ya, uğraştığımız şeye bakın arkadaşlar ya. Açlıktan nereye geldik?
Ana ne yapak lan Sakar, yapacak bir şey yok.
Eyvallah dediğin doğru Mahmut. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu Sizlerden beş yüz like bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlere güveniyorum. Hemen arkadaşlar şöyle dükkanımızı yapmaya başlayalım. Bu şekilde yaptım. Tamamdır. Bu kadar büyüklüğü yeterli.
Bunlar ne yapıyor böyle ya?
He, ne yapıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar. Ee, şurayı da şöyle yapalım. Hop tamamdır. Bu tarafı da şöyle. Ee, buraya mutfağımızı koyalım. Burası da şey. Ee, burayı da böyle. Burayı kapattık, tamamdır. Güzel oluyor arkadaşlar, güzel oluyor. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
Anne ben de geliyorum la.
Gel gel Mahmut, gel gel. Ben seni getireyim yanıma. Hemen gel bakalım, yardımına ihtiyacım var senin. Hemen arkadaşlar Mahmut'un da yardım, yardımına ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Ee, burayı böyle kapatacağım arkadaşlar. Diğer tarafı kapı yapacağım çünkü. Şöyle hemen kıralım burayı. Hop kırdım. Burayı böyle kapat. Buraya da kapı yaparız. Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şöyle ikili yer. Burayı da böyle. Burayı kapatalım. Tamamdır. Burayı da şöyle kapattım mı? Hop buradan da kapı gelir. Şunun üstünde arkadaşlar şöyle dümdüz yaparız. Şuraya da simit yazarız arkadaşlar. Çok güzel oldu valla.
Ana vallahi sakar güzel oluyor vallahi aklımızdaki oluyor la.
He, buraya zaten giremez onlar. Baksana burası zaten kapalı kapalı. Bak giremiyorlar. <laughs> Hadi bakalım böyle devam edelim arkadaşlar. Şuraya aslında bir blok ortam işi koyabiliriz.
Anne sakar tahtadan şey yapsana. Simit koyma yerleri.
Aa iyi fikir, iyi fikir. İyi düşündün lan Mahmut. Kafan çalıştı bir kere de.
Anne sakar bende varmış al.
Helal lan Mahmut, nereden buldun bunları? Arkadaşlar tamamdır. Plan iptal. Hemen arkadaşlar şöyle kendimize küçük bir çalışma masası yapalım. Çalışma masamızı yaptık. Hemen şuraya bunu koyayım arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şimdi kendime küçük bir sandık yapacağım. Sandığımızı da buraya koyalım. Daha sonra iyi izleyin arkadaşlar ne yapacağım. Şöyle bunu kıralım şöyle. Tamamdır. Burası, bu taraf böyle olsun. Burayı da şöyle kapatalım. Hop böyle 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 ikişer ikişer. Tamam. Bunlar da böyle arkadaşlar. Kalktı mı arkamız arkadaşlar simit olacak. Simit olduğu için de güzel görünecek arkadaşlar. Oh be, dükkanımızı sonunda oluşturmayı başardık arkadaşlar. Böyle bu tarafı da yapalım. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar aç kalmamak için ya. Böyle bu tarafı da böyle, bu tarafı da böyle.
Anne sakar bitmek üzere.
Aynen aynen bitmek üzere. Böyle arkadaşlar burayı da böyle yaptık mı? Ama bir dakika şunu kattık yanlışlıkla. Ha. Şöyle tamamdır. Hemen simitlerimizi getirelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Böyle dolaptan simitlerimizi alalım. Şöyle hepsini aldım arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsini kazacağız arkadaşlar. Şöyle hop böyle. Bunları aldık elimizi. Koşalım koşalım koşalım. Birazdan logo da koyacağız. Şöyle bunu katalım arkadaşlar. Güzel duruyor valla. Büyük gözüküyor hem arkadaşlar. Taze gözüktüğü de belli olmaz. Tamamdır. Bunları kattık. Böyle bunları da ayıralım arkadaşlar. Şu şekil. Hop tamamdır. Böyle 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 böyle. <laughs> Çok gözüküyor böyle. Anladım arkadaşlar ben. Az koyarsam daha çok gözüküyor. Çok koyarsam arkadaşlar Arkadaşlar abartı gözüküyor. O yüzden şu şekil koyacağım. Şimdi arkadaşlar üst katını da yapacağım şöyle bu bloklardan. Hop burayı da kapatalım. Oo güzel oldu, güzel oldu. Şimdi şöyle şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bitmiş üzere arkadaşlar. Şimdi de logoyu katalım şu şekil. Evet arkadaşlar, simitçi dükkanımızı tamamlayı başardık. Gördüğünüz gibi simitçi Sakar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi müşterilerimizi bekleyebiliriz.
Anneciğim bu kadar yemeğimiz var da babamla Mahmut yok. Bunlar ne iş karıştırıyor?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Acilen kontrol etmemiz lazım bunları. Bir sesler geliyor dışarıdan.
Aynen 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 aynen. Hadi bakalım dışarı çıkalım da kontrol edelim ya. Yemin ederim merak ettim ha, ne yapıyor bunlar? Lan bunlar ne açmış böyle? Şöyle bakmam lazım arkadaşlar. Allah, bunlar simitçi açmış.
Oğlum bunlar kesin zengin olur.
Ne saçmalama anne ya, bizim yemeğimiz var zaten. Bu yemek bizi yeter sonuna kadar zaten. Of arkadaşlar bu yemeklere bakın. Vallahi portakalımız, muzumuz, havucumuz, patatesimiz, her şeyimiz var.
Oğlum bak sana deme, demedim deme. Bunlar zengin olacak ve bizden üstün olacaklar.
Anneciğim saçmalama ya, zengin falan olamaz onlar. Simitle mi zengin olacaklar? <laughs> Dört tane müşterisi var zaten. Neyse gel gel biz içeri girelim. Biraz yemek yiyip sohbet edelim. Televizyon da açarız.
Tamam oğlum, geliyorum.
Anne Sakar müşteriler geldi.
Gördüm gördüm gördüm. Hemen simitlerimizi alalım. Evet efendim, hoş geldiniz.
Merhaba merhaba, ben bir tane şey alacaktım ya, simit alacaktım. Ne kadardı?
Bir tane simit beş beş altın.
He, ucuz la.
Eee ucuz tabii ki. Ee, kaç tane simit istersin?
Kaç tane istiyorsun lan Mahmut?
Abi bir tane bir tane.
Ee, tamam bir tane mi istiyorsunuz?
Yok ben on altı tane istiyorum. Ee, benim, benim Mahmut arkadaşım da bir tane istiyor.
Ya Mahmut arkadaşı, ya ne bir tanesi ya, bir taneyle doymazsın. Taze bunlar, taze böyle çıtır çıtır.
Ha, he, anladım o zaman. Ben kaç tane alayım? E, ben de on altı tane alayım.
Tamamdır. on altı tane sana, on altı tane sana veriyorum. Ee, toplam borcunuz ne kadar ediyor? Ee, beş tane. E sen direkt abi altmış dört altın var yeterli.
Tamamdır kardeşim, al bakalım bunu.
Tamamdır abi, ben de sana simitlerini vereyim. Al bakın bunlar abi, bunlar senin simitlerin. Ver abi parayı.
Al al.
Tamamdır abi, eyvallah. altmış dört altınımız oldu arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Hadi görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Simitimizin hepsini bu abiler aldı.
Lan nasıl aldılar valla? Oo biz alacaktık.
Vallahi kusura bakmayın. Bütün simitler bitti. Tamam Mahmut gel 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 gel. Allah bayağı paramız oldu. Arkadaşlar şimdi bu parayla elimizden geldiği kadarıyla çok güzel eşyalar alacağız.
Anne Sakar yemek alak yemek.
He yemek alacağız. Dur dur dur. Şuraya gidelim de biraz hava atalım. Ne oldu lan, ne yapıyorsunuz burada siz?
Bir tanem sen ne yapıyorsun? O simitçi dükkanı falan ne?
O simitçi dükkanı biliyor musun? Benim ekmek kaynağım. Bakın burada hop paracıklara bakın.
Nereden buldun sen onları? Hile mi yaptın?
Ay hile yapmadım, gittim simit sattım. Vallahi altmış dört tane, hatta ay otuz iki tane simiti gittim altmış dört altına sattım.
Çok iyi fiyatı satmışsın bir tanem ya. Bizim de yemeklerimiz tükendi, az kaldı.
He dedim ben sizlere. Hadi bakalım ne kadar dayanabileceksiniz. Biz şimdi bol bol yemek alacağız, hamburger yiyeceğiz.
Ben de istiyorum ama bana da al.
Ay yok oğlum, sana filan almıyorum. Hadi bakalım Mahmut, gel gel gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu parayla istediğimizi yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Anne Sakar hadi yemek yiyek, acıktım.
Tamam tamam yiyeceğiz, hadi bakalım. Sipariş ver.
Anne verdim, geliyor geliyor.